Selamlar. Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte The Long Dark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız ki ağzımıza vurdular. Çünkü köpek gibi bir liste verdi adam. Bize dedi ki evi donat. Bize dedik ne? <laughs> Ne? Ne? Evi donat dedi. Adam bize evi donat dedi. Birçok yere gideceğiz. Birçok loot yapacağız ve birçok yeri de gezeceğiz. Tabii şu kapıyı aç bakayım. Hadi bakalım. Buradan da bir şeyler çıkartırız yahu. Değil mi? Mesela yakacak. Çorap. Efsane koca ayak mı? Al bakalım. Ağrı kesici kalsın.
Don't think I can use this anymore.
Ha dur, ağrı kesiciyi al. Dikiş kitini de al. Sargı bezi güzel. Şimdi bunların almamın sebebini göstereceğim. Uyku tulumu kalsın şimdilik. Onu sonra alırım. Şunu kapat. Boş yere bitirmeyelim. Şimdi şuraya bekle. <laughs> Hadi aç bakalım. Güzel. Şimdi bizden ne istiyordu? Sargı bezi. Az önce bulduk bir tane. Al. Şimdi ağrı kesici istiyor musun? Antibiyotik hazırlanmış yeşil. Antibiyotik. Antibiyotik. Hepsini taşı. Antibiyotik ya da hazırlanmış reşi istiyor. Tamam, antibiyotik verdik. Daha ne istiyorsun? Yardım silahı, mermisi, sargı bezleri, gıda, odun yakacak. Dur bakalım. Şunu aktar. Tamam, güzel. Şimdi bizden bir de şu adamları bulmamızı istiyor. Ve burada bir de inanılmaz hikayeler de var. Birçok yerde her şey var. Şimdi en yakını bize şu kısımda kalıyor. Yaklaşan fırtınanın oraya gitmemiz lazım. Tabii bundan önce şehri yağmalayacağız. Şehri yağmalayacağız. Oradan artık yakacak, ondan sonra yiyecek, içecek, sargı bezi, antibiyotik, aklınıza gelebilecek her şeyi almamız lazım. Kıyafet dışında. Kıyafeti almayacağız. <clears throat> Kıyafetleri belki alırsam sargı... Oo. Akşam olmuş. Bu iyi bir şey değil. Bu sıçtığımızın anlamıdır. O kadar fazla mı durduk lan biz burada? Şimdi şehirdeki evleri lootlayalım. Şimdi kral. Mermileri doldur bakalım.
Yere mermi atmadı. Çünkü zaten elimizdeki mermi kısıtlıydı. Yaya geçiyoruz. Yardır bakalım Astrid. Şimdi şu evden başlayalım. Bize bol bol yakacak. Ondan sonra yiyecek. Boş, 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 boş. Zaten aranan yerleri bildiğimden dolayı direkt bakacağım. Ya ekstradan bir şey varsa mesela bak. Toplanmış odun. Sonra sandalye. Kırmak için nacak gerekli. Heh, bak mesela. Boş. Ondan sonra boş, boş. Buralarda boş. Kitap yanacak, güzel. Gazete yanacak, iyi. Boş, boş. Dolap yok mu? Yok. Perde, av bıçağı. Parçala. El havlusu. Parçala. Tamamdır. Şimdi 4 kumaş aldık. Şimdi bize sargı bezinden şimdi bir kumaşa 2 tane mi yapıyorsun? Tamam, tamam. Daha fazla toplamamıza gerek yok. Artık yakacak, yakacak ve yiyeceğe odaklanmalıyız. Yakacak ve yiyecek. Tamam mı? İki seçenek. Başka da bir şeyimiz kalmayacak artık. Zaten oklardan birini, kurtlardan birine sapladık ve o kurt da kaçtığı için okumuz yok maalesef ki. Bir tane okumuz eksik. Kayıp eserlere inceleme sürüyor. Lütfen bilginiz varsa Peder Thomas'la iletişime geçin. Vay anasını.
Something's missing.
Bir şeyler eksik. Onu anladık. Güzel. Raf kıramam. Kitap güzel. Ruh kılma riskimiz yok. Kitap, kitap güzel.
I'm not sure I can carry much more.
Gazete, kitap güzel. Su güzel. Kitap tamam. Kitap ve bu. Psikopos raporu. Alıcı Peder Thomas'ın. Çok uzun polis memurlarıyla konuştum ve ilk defa yapmış. Arayı biliyor musun? Onunla iletişime geçilmedi. Daha inceleme yapacağız. Söz vermişti ama onun için Great Bear'e gitmesi gerekiyor. Lütfen iletişimde kal. Peki. Bu ne hocam? Ne olduğunu bilmiyorum. Bunu çalabilir miyim? Da bari bir tuşa basayım ya. Bir hevesim gitseydi be abim. Çikolata. Çikolata. Şimdi. Eve gidiyoruz. Kömürü, yakacağı. Artık ölmüş yiyeceklerin hepsini bırakacağız.
Yani yakacak bir şey değil. Kral selamun aleyküm. Nasılsınız? Hamdolsun ben de idare ediyorum işte. Şimdi yakacaklar da. Şimdi kral kitap al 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 hepsini al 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 al. Kaç saat? 21 saatlik yakacak bıraktık buraya. Rahatından temiz, mükemmel. Şimdi başka ne lazım? Size sargı bezi lazım. Kaç tane lazım? Bir bakayım. 4 tane. Hallederiz, bir şey değil. Ben de bir şey sandım. Yap 4 tane. Bitti. Bitti bak, sargı bezi bu kadar. 4 sargı bezi. Şimdi kral gel bakayım şuraya. Şunları bırak. Lan bak bitti. Şimdi bir de kendim için yapacağım 2 tane. Sargı bezi. Yap bakayım bir tane de. Ne olur ne olmaz yanımızda bulunsun. Hiç bilemeyiz. Bir anda kurt saldırdı, ne yapacağız? Ağlayacak mıyız? Hayır. Sargı bezi sarmamız lazım. Şu kıyafetleri geç. Bize bir de bizden bir de silah istiyor. Ulan ben kendime silah buldum, bir de siz kaldınız aynen. Şu tavuk tabldot'u verdik ya. Ya ben nasıl bulayım onu ya? Kral yani uçak kaza yapmamış ki. Uçak bildiğin adam atmış demiş. Tutun lan. Tut tut.
Now I'm close.
Aa dur. Ateş geldi. Nerede? Aha gördüm. Tamam gördüm gördüm gördüm. Anladım lan olayı. Mükemmelmiş lan. Sonunda bak. Şu silahı işlevi için kullandık ya ilk defa. Koş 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 koş. Dur şimdi. Şöyle bir şey yapmam lazım. Bildiğiniz gibi internetten, yani elektrikte sıkıntı olduğundan dolayı arada bir gidip gelebiliyor. Şimdi bir dakika. İptal et. 20, 22. Yeni seri 22. Kabul et. Burada kaydetmem lazım. Pardon. Evet. Devam ediyoruz şimdi. Bekleyeceğim biraz. Tamam gitti. Güzel. Ya koşamıyorum. Bacaklarım yok. <laughs> Şimdi yardım çağrısı şu kısımdan geldi. Şurada bir yerdeydi. Dur bir gidip bakalım. Buraya atmış. Güzel. Burada bir yerde. Şurada. Ateş var. Kral.
Shh, stay calm. I'm Right here.
Logan. Neyin var lan? Al iç. Fazla yok ama.
Get some rest now. You need it. This will anything.
Güzel, sağ ol. Eyvallah. Güzel. Bir tane de kovan verdi. Güzel. Bunu doldurduk değil mi? Logan, şimdi seni buradan götürmem lazım kral. Ama benim de biraz ısınmam lazım. Çünkü benim de götüm dondu Logan. Dua et de giderken kurt saldırmasın. Allah'tan bak en yakını burada Logan. Bunu yani bunu boş ver. Bu ne ya? Bu ne lan? Kilise eseri. Bir hırsız. Tam buradan giderken şuraya uğrarım. Buradan giderken de şu ikisine uğrarım. Bu dönüşte de şuraya bir uğrarım ya. Logan'la biraz ısınalım. Kral iyisin değil mi? Suyunu verdik bak. Yemeğin var, suyun var. Yoksa benim yemeğim var. Hayır sen kimsin lan? <laughs> Senin yemeğin yok lan. Ağzına vurdumun Logan'ı seni. Ye lan şunu. Hemen acık. Hemen acık hemen. Acıkmazsan ölürsün. Pişir. Geç çorbayı. 82'lik çorba var mı? Yapıştır oğlum ya. Şimdi açacağım şöyle domates çorbası. Üf. Üstüne birazcık da böyle hafif bir cheddar. Yok cheddar değil ya. Kaşar. Üf. Bunun yanına da bir de salata. Oğlum ben acıktım ya. <laughs> Kral ben acıktım ya. Ben birazdan bir yemek hazırlayayım. Askeri sınıf yemeği yemişsin Logan yani bir zahmet. Sen yemek yeme ya. Sen yemek yeme, ben yerim. Senin yaşaman lazım değil kral. Ama benim yaşamam lazım. Yemek yemeyecek kadar toksun. Nasıl tokum lan? Nasıl tokum lan? Oğlum. Yapsam bitecek çorba. Nasıl toksun? <laughs> Yapınca bitiyor lan. Çorba bir yapıyorsun bitiyor. Pişir. Allah'tan ateş sonsuz ha. Hazır olana kadar bekle. Beklerim vallahi, sorun yok benim için. Hem Logan ısınır hem ben ısınırım yani kral. Al bunu. Bir de çay çak kendine. Geri zekalı, kahve yap kahve. Çay ne ya? Kahve kral, ben kahveciyim. Kahve güzeldir. Kahve her zaman içilir aga. Pişir, yap bir tane. %20 mi? Bana ne? İç. Üf, o köpüklü şöyle bir çekeceksin, o küfün kokusu da gelecek. <laughs> Küfün kokusu. <laughs> Sonra öleceksin orada. Taşıma. Gel bakayım dostum. Hadi gidiyoruz. Şimdi Logan. Logan sen en son Wolverine'de oynayacaktın. Ne oldu o ya? <laughs> Ey. İyi, Allah'tan hızlı bulduk.
We're getting closer.
Bok yaklaştık. Gerizekalı. Daha bismillah yeni çıktık.
Logan götümü ellemez, kırarım kemiğini ha. Bak. Anlıyorsun değil mi? Atarım seni kurta, kurda kuşa yem olursun bak. Mecaz demiyorum ha. Sakın. Bak hele Mackenzie öğrenmesin. Tekliği alır senin ağzına sokar, sıkar sıkar patlatır yani, öyle söyleyeyim.
Everything on fire.
Logan dua et kurt çıkmasın. Çıkarsa önüne atarım seni. <laughs> Derim kardeşim buyurun yemek getirdim, hadi görüşürüz. Ama kurt şerefsizlik yapar gelir bana saldırır. Ben biliyorum aga, kurt. Artık kurt gibi düşünüyorum. Ulan Allah cezanı geyik yani.
I got you. We're gonna make it.
Bak başaracağız. Tabii başaracağız lan. Ben oynuyorum. <laughs> Yani ben oynuyorum da yani daha ne olsun. Gökyüzünde ışıklar. Ya gerizekalı gerizekalı konuşma. Götümüzde kurtlar, gökyüzünde ışıklar. Ne diyorsun lan? Ne alırım? Düşürüm. Ya düşmezsin. Bak beni deli etme. Kurtun önüne atlarım. Atarım. <laughs> Atlarım. <laughs> Atarım seni. Giderim bak.
We're making good time.
Sen amca mısın erkek mi? Yani genç misin yaşlı mısın anlamadım ki ben seni. Bir dakika lan. Şimdi bunun işaret fişeği tabancası yok. Bu sinyali nasıl attı? Kafasını vursana şu şeye ya. Dala. Direkt sok. Tek hamlede. Finish'im çek ya. İnanmıyor aga. Aha bak evi görüyorum bak, ateşi gördüm. Ateşi gördüm Logan. Şimdi seni ev yerine ateş atsam olur mu? Olmaz. Çünkü niye, ben insanım. Her yerde yeşil ateş. Her yerde yeşil ateş. Gökyüzü çok parlak. Gökyüzü ışıldak. Şarkı sözü söylüyor <laughs> sanki ya. Vallahi hakikaten bak güzel bir şey olur ha. Bak şimdi her yerde yeşil ateş. Gökyüzü çok parlak. Ben bir gökyüzü ışıldıyor. Gökyüzü ışıldıyor.
Hold on. Just hold on.
Senin ışıltının yanında nedir ki? Her yerde yeşil ateş. Bir şey düşünemiyorum şu an, bir dakika. Gökyüzü ışıldıyor. Senin ışıltın yanında bir hiç.
I won't let you go.
Her yerde yeşil ateş. Gönlümde yok, gönlümü ısıtmıyor. Böyle ha. Bak mesela. Bak şarkı yapılır bununla oğlum. Diyorum bunların kafa güzel şarkı yapıyorlar. Bestelerler vallahi. <laughs> Manyak oğlum bunlar. Aç kapıyı Veysel Efendi. Güzel ya, bir 20 dakika bak. 20 dakika falan mı? Belki daha da azdır. Kral Logan. Kafayı yastığa koy. Kafayı yastığa. Heh, bak. Bırak şunu.
You're safe.
Get some rest now. You need it.
Tamamdır. Logan kimin akrabası lan? Bu Güven. Sen Dimitri'sin. Sen Logan'sın. Heh. Düt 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 düt. Millet şunu az önce bak haberleşme için kullanıyor. Ben silah olarak kullanıyorum. Ben manyağım kral. Ben ayrı bir manyağım zaten. Herkes deli, ben zır deli. Selamun aleyküm kral. Nasıl sıçtık? Mağarayı incele. Heh. Biri var burada. Mackenzie. Çam odunu. Sedir açıkçası. Çam odununu al. Kral.
I think I can use this.
Sen dalga geçiyorsun değil mi? Şaka. Şakacı. Şakacı seni. Şakacı seni. Dur lan dur, geri zekalı geri zekalı şeyler yapma Berk. Şunu giy bir kral. Şunu giy bir kral. Ananı avradını. Üf. Üf. Şunun görüntüye, güzelliğe, olaya gel sen. Silah temizleme kiti, küflenmiş et, yırtık kot, pamuklu bere, anam anam anam, sen ne diysen ya? Sen ne diysen? Sen ne diyorsun? Ciğerim benim, böbreğim, dalağım, ciğerim. Şimdi hocam şimdi bunun bir kere anası ağlamış, bunu topla. Bunu hiç üstümde barındırmam bile benim için sıkıntı. Şimdi şuraya gel. Bu daha mı iyi? Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Çıkar lan şuna, topla bunu da. Topla topla. Zaman bol. Para bol. Hani zaman bol, para bol. Hani matematik işlemi para bol. Hani. <laughs> Evet, bu espriyi yaptım. Ve güldüm. Evet, akıl sağlığımı <laughs> kaybettim. Şimdi hocam çok sağ olun. Çok teşekkürler. Abicim ya da ablacım ne olduğunu bilmiyorum, görmüyorum, anlamıyorum. Hiç umurumda da değil. Şahsen ben kurt derisi yeti üstüme alırım. Şuradan birazcık da 1 kilo mu 2 kilo mu artık kaç kilo varsa. Kaç kilo, 5 kilo bile olsa. Zaten dur lan, bu ne lan? <laughs> Üstümdeki kilo arttı bir anda. Dur bunu tamir etmem mi lazım? %100 mükemmel ya. Yeni kurt derisi ya. Eylemler. Ha. Hı. Çok saçma değil mi lan? 3 tane istiyor ama bir tane veriyor. Eylemler. Şunu onar bakayım kral. Bunu onar dediğimde pek bir şey oluyor mu? Üşümüyorum bile bak kral. Üşümüyor, üşümüyor. Üşümüyorum bile. Üşümek mi? O ne diyor ya? Üşümek o ne lan? Hani ben üşümek yani. Ben üşüyebiliyor muydum? <laughs> Mükemmel ya. Şuradan hocam. Postunu al bir kere. Etini, yemeğini, her şeyini al. Çıplak elde bunda bir saat. Bunda bir saat. Topla hocam o zaman. Üstümde yük olacak, bunu biliyorum. O yüzden yemek yiyeceğim giderken. Hadi gidelim kral. Şimdi birazcık yemek ye. Kurutulmuş et göm. Hiç acıma. Su. Yapıştır. 73 litre. Taze geyik postunu da aldık. Etini de aldık. Gidiyoruz şimdi. Yardır kaplan. Bengal kaplanı seni. Öyle bir film vardı değil mi lan? Dal. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit. Selamlar, selamlar. Ölenler, hayatta kalanlar ve hayatta kalmaya çalışanlar. Ne yapıyorsunuz? Ben de iyiyim krallar. I just wanna tell them everything and you can. Şimdi hocam şuraya gel. Buraya gel. Şimdi nerede o geyiklerimiz? Tabii malzeme nerede Berk'cim? Taze. Tak. Ne tazesi? Şimdi gel bakayım buraya. Reşi mantarı lazım mı şimdi size? Hazırlanmış reşi antibiyotik yerine 2 tane yeter. Tamamsın. Tam da şansıma 2 tane yapabiliyorum. Daha fazla yapamıyorum. Kral yap bakayım. Üf, köpek bir ısındık var ya. Reşi mantarı yapıldı. Reşi mantarı yapıldı. Gel bakalım. Sağlık alanına gel. Reşi mantarı. Pasla ikisini. Bitti. Yardım silahı gaz yağı. Gaz yağı çok sıkıntı. Gıda. Gıdaya baksana hiçbir şey atamadık hocam. Şöyle bir yarım kilo eti bırakıyorum. 1 kilo da eti bırakıyorum. Şu gofreti de al hadi ya. <laughs> Şu eti de al. Kurutulmuş et. Kral tamam işte ya. Baksana adamları doyuruyoruz işte yani. Şunu ben yerim ya. Onu size vermem. O kadar da cani değilim yani. Merak etmeyin. %13 kurutuldu. Tamamdır. Peder. Peder sen hep aynı yöre doğru. Biriniz ölüyor mu lan? Doğru söyleyin. Biriniz hayatta kalma mücadelesi veriyor mu? He? Yok, vermiyormuş. O zaman şimdi şöyle yapıyoruz. Şunu alıyoruz. Değil mi? Alandayım değil mi? Evet. O zaman bismillah. Karşılık gelecek mi? Aha, dur bekle. Nerede? Hah, gördüm. Birader. Aa, ava. Ava giderken avlanmış. <laughs> Biliyorum berbattı. Ama yapmasam olmazdı şimdi de. Bakayım. Açmıyor. Buna... Ben bahtımıza tüküreyim.
Bu ne ya? Ayı ne? Ayı ne? Ayı ne? Kurt olsa hadi eyvallah. Ayı ne? Ayı ne? Ayı ne? Yapma yapma. Dur, kurt postu o. Kurt postu. Kurtun postunu zor buluyorum, yapma. Sus lan. Ava nerede? Ava ağzımıza vurdular ava. Ava ağzıma vurdular ava.
Kinda heavy.
Ya kes sesini. Götümüze ayı geldi, bağırdı. Sorun yok. Çantam ağırlaştı. Ağzına vurayım. Çantanın ağzına vurayım. Götümüz gidiyordu az kala. Bu avayı buradan hemen götürmem lazım. Ama sıkıntı şu, ayı da var. Ayı var etrafta yani. Baksana. Bize mi geliyor? Bize geliyor. Koş kız.
Won't let you fall.
Kes sesini, öleceğiz. Baban kim senin? Babanın ağzına vurayım. Nerede baban? Ulan! Dur tamam. Tehlike geçti. Tehlike geçti. Nehir. Ulan kurtlar sofrasındayız diyeceğim, olmayacak. Şaka yapıyordum. Cidden kurtlar sofrasındayız. Anasını avradını eşek kovalaya ya. Aşağı atlayamam. Kadın sırtımda. Belini kırarım. Yukarı gidemem kurt. Ebesinin nikahı bu ne ya? Yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal.
We're making good time.
Bok iyi gidiyoruz, bok bok. Ya benim üstümde kurt yeleği, mont var. Kadının üstünde bir bok bok. Kaç oldu bu? 90 bir şey değil ya. 90 nedir ki?
A terrible sound.
Korkunç bir ses. Sus lan sus. Ayı mayı götümüzden gelmediği sürece hayatta kalırız. Ayı, kurt bir şey yapmaz. Yani olmadığı sürece hayattayız. Anasını avradını eşek kovalaya. Kadından daha kötüyüm ben ya. Ben hastayım ya. Ben hastayım, bu daha iyi. Ben onu taşıyorum. Zamanı da dağıtılmıştı. Kızılay kitabı vardı ya. Adam baygın adam kalkıp ayık adamı taşıyordu. Ben şu an öyleyim ya.
Sky, so bright.
Ya gökyüzü çok parlak gene başladı ya. Kral selamun aleyküm. Aa dur, burası kiliseydi değil mi? Kiliseye de böyle girmek birazcık garip oldu ama neyse, bir şey olmaz. Yok lan, kilise değil burası. Konferans salonu diyelim daha çok.
I need to. You'll be okay.
Oh. Tamamdır, ikisi gitti.
Ağzınıza vurayım ya. Ayı saldırdı lan bana. Siz burada götünüz rahat tabi. Hiçbir şey olmadı size. Düşünen belki düşünsün. Belki de düşünen yok ki zaten. Ben orada ayıyla cebelleşeyim. Siz orada ah rüyam. Böylesiniz ağzına vurduklarım. Alın lan <laughs> siz bunu yiyeceksiniz. Çünkü başka bir şey veremem. Bitti artık. Finito. Kral anlatabiliyorum değil mi? Bitti. Bitti. Yok yani. Ömrümü yediniz. Daha ne vereyim? Al kömür. Hepsini. Nasır otu sapı. Kas. Tamamdır ya, bu bölümlük bu kadar olsun. Evet. Bu bölümlük bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like, yorum atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Hadi hoşça kalın. Tabi bak burada 5 dakika yazdığına bakma. Aslında bunun bir 40 dakikası, 10 dakikası, bir de bir daha 10 dakikası var. Yani toplamda 20 yok lan 1 saat 15 dakika mı ne, öyle bir şey olması lazım. Neyse hadi bay bay.